Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an garajlardayız ve 2 günlük Bodrum'a geçiyoruz. Kalktık. Sabah 10.30'da otobüsümüz var. Biz biraz erken geldik. Kahvaltı falan yaparız burada diye, yani atıştırmalık. Şimdi bir bakacağız hangi perondan bindiğimize. Çay, simit, poğaça aldık. Şimdi yiyoruz. Otobüsümüzde bekliyoruz. Bu arada ben böyle şimdi oturdum ya arkadaşlar, 10 dakikaya otobüs kalkacak mesela, daha gelmemiş ama böyle korkuyorum şu an kaçıracağız diye. Belki başka yerde durmuştur falan diye. <laughs>
Diğer taraf.
Arkadaşlar şu an otobüsteyiz. Yarım saate varmak üzereyiz bu arada. Bol bol dinlendik. Otobüste başladık yani dinlenmeye. Wow. Güzel oteller var. Neyse bizim otelin ismi bu arada arkadaşlar Holiday Inn Resort. Sizlere de paylaşırım zaten. Bodrum, daha doğrusu Eski Çeşme'de. Bakalım 2 günlük bir tatil olacak. Bol bol dinlenmeli, gezmeli. Bir de biz all inclusive aldık. Otelde bol bol dinlenelim diye, hepsi içinde yani, yemesi, içmesi, denizi, havuzu. Geldik arkadaşlar, şu an otele giriş yaptık. Hemen bir soğuk Sprite aldım. Yani sıcaklık kafamıza, beynimize vurmuş. Diyorum ki bir tane soğuk Sprite, buzlu Sprite diyeceğime sanki sıcak Sprite var. Neyse size bir bakış açımızı göstereyim mi? Oteli birazcık gösterdim. Bu arada bir 5-10 dakika şu an girişi bekliyoruz. Çok güzel bir manzarası var. Yolun sonundaydı bu arada tam bizim otel. Ve çok güzel duruyor. Bu arada Bodrum'da bu sene ayrı bir sıcaklık varmış. Yani fena bir sıcaklık var burada da. Şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Süper değil mi? Şu an sadece isteğim odaya gidip üstümü değiştirip bir şeyler yiyip denize girmek. Neyse saat bu arada kaç? 2 mi? 2.30. 2.30'muş. Birazdan odaya giriş yapacağız. Şimdi önce bir Sprite'larımızı içelim. Şu an hemen bir resim çekeceğim. Çok güzel duruyor.
Ich habe
Elimi yüzümü bir yıkadım, girdim lavaboya arkadaşlar. Biraz bir kendime geldim. Soğuk içecek de tamam yani. Açım ama bayağı. De öğlen yemeği bitmiş. Bu arada dedim mi bilmiyorum, biz all inclusive aldık arkadaşlar bu sefer, böyle bol bol dinlenmeli olsun diye. Otelden çıkmayı düşünmüyoruz. Akşamları belki çıkarız yani dolaşmayı kesinlikle de böyle yeme, içme, deniz hepsi böyle bir arada olsun istedik. Oradan oraya, oradan oraya yapmayalım diye. Zaten yeterince koşuşturuyoruz Ensar'la. <laughs> Odaya giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet şirin ve temiz bir odaya geldik. Deniz manzaralı dediler ama
Deniz manzara değil mi?
işte balkona çıkınca deniz manzaralı. <laughs> Neyse, fena değil. Bence gayet güzel yapmışlar. Birazcık böyle boho style. Şöyle banyomuza da girelim. Daha ben hiç girmedim ama. Şöyle lavabomuz, tuvaletimiz, banyomuz ve duşa kabin. Gayet iyi bence. 2 günlük bizi gayet iyi idare eder. Hemen şimdi snack bar'a geçiyoruz çünkü fena acıktık ve yarım saat bir saate de kapanıyor. O nedenle hemen oraya geçeceğiz. Ondan sonra da bir A la carte restoranlar varmış arkadaşlar burada. Onlardan faydalanmak için hemen bugün akşamına veya yarın akşamına bir rezervasyon yaptırmak istiyoruz. İtalyan bir de balık restoranı varmış. İtalyana gerek yok bence, balık restoranı isterim ama. Umarım olur bugün akşama veya yarın akşama oradan da faydalanmış oluruz. Onun haricinde şimdi yemeğe geçiyoruz. Yemekten sonra odaya geleceğiz. Üstümüzü falan değiştireceğiz. Sonra bir plaja, daha doğrusu aşağı ineriz. Şimdi geldik hemen atıştırmalıklara bu arada. Şöyle çekeyim biraz. Şimdi snack bar'a geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şimdiki menüymüş. Salatalarımız geldi şimdi. Fırat Yunan salatası. Ben de yeşil salata aldım. Bir de 2 tane lahmacun sipariş verdik. Onları bekliyoruz. Bir de Sprite'la Fanta mı aldın? Fanta. Lahmacunumuz geldi. Şimdi hangisi ben limon sıktım? Bu muydu, bu muydu? Buydu değil mi? Fena acıkmışız. Şimdi makarnalarımız da geldi. Kahvaltıda yapmadığımız için fena acıkmışız arkadaşlar. <laughs> İkinci porsiyonu yiyoruz.
Was dabei? Du Idiot, was Idiot.
<laughs>
Du Spaß.
Arkadaşlar plaj eşyalarımı evde unutmuşum. Annemgilde inanmıyorum.
Echt jetzt?
İnanmıyorum. İnşallah senin... Şimdi yer bakınıyorsunuz. Bu arada gerçekten annemgilde yani plaj eşyalarımı unutmuşum. Fena. Ve burada alınmıyor. Sıkıntı büyük. Akşam çarşıya çıkmamız lazım artık. Yarın için olsun diye. Size şöyle biraz otelimizi çekmek istedim bu arada. Acayip memnun kaldık. Yani ilk günden, ilk saatlerden bile. Denize sıfır olmasını özellikle istemiştik zaten. Bu arada başka bir otel. Bizimki böyle kademe kademe bu arada böyle evler var. Şimdi buradan görünmüyor da daha dolaşırız, gezeriz. Şimdi Fırat denizde.
Selam canlar. Şu an duştan çıktık. Bu arada denizdeydik. O kadar güzeldi ki. Plaj kıyafetlerimi unutmuşum ama Allah'tan normal kıyafetlerimi unutmamışım. Neyse şöyle bir alt üst giydim. Krem rengi. Bu arada bu bir takım değil. Ben bunu kendim takım yaptım. Bence gayet olmuş. Şimdi de hemen bir after sun kullanacağım. Deniz suyundan sonra özellikle, yani havuz ve deniz suyundan sonra özellikle kullanıyorum. Şu an saçımı ne yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Düzleştirici hiçbir şey getirmedim. Ya toplayacağım ya da açık bırakacağım. Yani bilmiyorum. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Hafif bir makyaj yapalım. Yazları bu arada böyle bu hafif, hafif yanık görüntüyü seviyorum. O nedenle de fazla sürmeyeceğim. Outfit check. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana hazırlandık şu an. Ben hazırım. Demin göstermiştim galiba üstümü. Şu an hatırlamıyorum. Tam olsun, yine bir göstereyim. Göstermemekle arasında kaldım. Yine de bir göstereyim dedim. Şu an karıştı. Siz beni anladınız. Çantamıza taktık. Ardından birazcık dolaşmaya çıkarız diye düşünüyorum. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Saçımı topladım bu arada. Çünkü hava fena yani. Aydın Kuşadası zaten çok sıcaktı. Ama Bodrum bir ayrı sıcak. Tamamdır. Böyle yazın saçı böyle sleeky, sleeky bun diyorlar galiba. Sleeky bunny, sleeky bun. Böyle sleek yapıp hafif bir makyaj yapmasını o kadar seviyorum ki. Acayip fresh duruyorsunuz.
Ben de.
Fırat da çok seviyormuş. Neyse hadi geç kalmayalım, yemek yiyelim. Acıktım yine. Güzel yedik yani. Öğlen gerçekten güzel yedik snack bar'da. Kartı ben aldım. Sen internet kutusunu aldın.
Ben de.
Tamam.
Kendi İspanya.
Dışarı çıkacak olursak eşyalarımız yanımızda bulunsun. Bizim odamız hemen arkamızda bu arada. Aşağısı da deniz. O nedenle çok basit oluyor. Şimdi restorana kolay gitmek için oradan mı? Tamam.
Ben de.
Restorana giriyoruz şimdi.
Burası salata. Önce bir bakalım bence, değil mi? Of, soğan değil mi? Balık kafası, balık kafası. Bunlar meze tarzı galiba, evet. Of, sırf mezelerle doyabiliriz.
Tam bizlik.
<gasps> En sevdiğimiz, hele şu domates.
Bak burası
Wow. Bunların içinde pişirmişler bence direkt. Çok iyi duruyor.
Meyve tabağı falan yemek yaptım.
Burada yine pilav, et falan var. Yine sulu yemekler. Meyve köşesi, karpuz, kavun, nektarin. Hemen tatlı köşesi. Balık yok dedin. Adam tüm balık almış. Izgara balık. Ya ekler var. İnanmıyorum. En sevdiğim arkadaşlar ekler. Ekler var bak. Wow. Çok iyi. Şimdi burada ne varmış? Dana antrikot. Tavuk ızgara, köfte ızgara. Sebzeler. Wow, çok iyi. Bu neymiş? Dana yürek steak.
Bunu ben komple hepsini verdim.
Bu da bir sos herhalde.
Şimdi
He, şey gibi, ciğer gibi sen.
Dana yürek.
Değil mi?
Dana yürek.
Evet.
Bu da sosu. Demi-glace sosu.
Sen seversin.
severim.
<laughs>
Her şey gömerim ben burada.
Yürek yerseniz
Evet, değil mi? Çok iyiydi. Tamam.
Yemeğimizi aldık arkadaşlar. Şöyle bir meze tabağı, salata tabağı yaptık. Fırat'ın tabağı. Bu da benim. Ben antrikot aldım. Birazcık da sebze pilav. Karpuz kavun aldık şimdi. Onu yiyeceğiz. Fırat tatlılar aldı. Ekler, şekerpare. Bunların tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama puding gibi bir şeyler, tadına bakacağız. Sen de ye.
Scheiße, ihr habt Löffel vergessen.
Ne unuttun?
Löffel.
Niye? Ne için? Bunlar için.
Oy, da wurde doch so gut.
Şu an kaç asansör değiştirdik arkadaşlar bilmiyorum. <laughs> Otelin içi labirent gibi asansörlerle dolu. Arkadaşlar geldik şimdi şehir merkezine. <laughs> Deniz için şimdi birkaç eşya alacağım. Maalesef her şeyi unutmuşum. Neyse bu arada taksi değil de otelin müdürü mü diyeyim artık, resepsiyondaki bir çalışan mı diyeyim bizi getirdi. Bilmiyorum artık otelin sahibi de olabilir. <laughs> Sağ olsun ücretsiz bizi tam merkeze bıraktı değil mi?
Sahibi değildir. Müdürüm var öyle bir şey.
Yani Bodrum'da da böyle bir şey arkadaşlar. İyiydi. Şimdi kadın, erkek, çocuk.
Evet, kadın erkek aşağı.
Aa, aha mayolar önümde. Çarşıyı geziyoruz şimdi. Elsiva'da bütün bedenler bitmiş. Tabi deniz kenarı olduğu için de biraz zor bulunuyor. Şuraya mı baksam? Yok. Aa, şuraya bakayım. Kompedan. Şimdi bir de buraya bakacağız.
Ensar'a birkaç bir şeyler buldum arkadaşlar. Hem yazlık hem de yaz kış giyebileceği bir set aldım. Mickey'li. Whoops. Ensar'a da bir şeyler aldık bu arada. O iki seti aldım. Bir de oyuncak aldım bizi gördüğünde sevinsin diye.
Sevinsin.
Annemgil olunca arkadaşlar hiç bizi falan takmıyor. O kadar annemgile düşkün ki maşallah. Herkese günaydın. Yeni bir günden merhaba. Uyumuşuz. Yani gerçekten uyuyakalmışız. Ki saat daha çok geç değil. 7.30 gibi falan kalkarız dedik. Bayağı da geç yattık bu arada. Dün arkadaşlarla buluştuk. Sizleri oraya pek çekmedim. Rahat olsunlar diye. O nedenle bayağı da güzel geçti. Gece 1-1.30'a kadar falan beraber oturmuşuz. Bir kafede mi bir barda mı artık nargileci ortamı gibi bir şeydi. Ondan sonra konuş sohbet derken sağ olsunlar bizleri geri bıraktılar. Şimdi de kahvaltıya çıktık dediğim gibi. 7.30'a saati kurmuştuk ama saat 8.30'da uyandık. Şu anda saat 8.50. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. 10'a kadar kahvaltı var. Sonra geç kahvaltı var. Böyle step step değişiyor. Daha yeni kalktığımız için şu an büyük ihtimal iştahım da olmayacak. Senin?
Bakarız belki az bir şey yerim, çok bir şey yemiyorum.
Aynen ben de öyle. Çay filan.
Aynen.
Tamam. Daha uyuyorum. Açılamadım yani. Gerçekten. Tabağımı aldım. Yumurta, domates. Teşekkürler. Telefonumu verir misin?
Bence.
Telefon. Resmen uyuyacağım şimdi.
Şunlar mein Frühstück. Tipik Türkisch.
Gefällt mir das ja.
Benimki yine
Aber ich habe auch nichts Lust.
Deniz kenarına geldik arkadaşlar. Hemen bir iki Sprite söyledik. Yani böyle sabah sabah limonlu Sprite acayip severim. Bu aralar bir de Churchill'e takmış durumdayım. Biz Almanya'da hiç bilmiyorduk da Aslı işte bana ilk bir tattırmıştı. O kadar sevdim ki buraya geleli her gün Churchill içiyorum. Neyse şimdi birazdan denize gireceğiz. Şahane duruyor şu an deniz. Burası bu arada çok derin değil. Gittikçe derinleşiyor. Buralardan girersek direkt yani full derin oluyor da burası öyle değil. Onun haricinde şu an bayağı sakin sabah olduğu için. Bugün bir de burada son günümüz. Yarın sabah çıkacağız. 11'de otobüsümüz var. Buradan şehir merkezine taksiyle gideriz büyük ihtimal. Dünkü gibi değil mi? Oradan da otobüsle otogara, otogardan tekrar otobüsle Kuşadası'na. Aynen yani baya baya güzel geçiyor. Dinlenmeli geçiyor. Birazdan denize gireriz büyük ihtimal bir serinlemek için. Resimler çekildim bol bol. <laughs> Stalkluyorum Instagram için. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Buraya bırakıyorum. Öğlen yemeğine geldik şimdilik. Yine harika ötesi şeyler var. Şöyle bir hızlı geçiyorum bu sefer. Herkesin sevdiği tatlı köşesi.
Bunu çeksene. Gelsin. Tam kabamlı. Lahana.
Lahana sote.
Lahana yemeği.
Vay.
<laughs>
Yan tarafta ne var?
Ama çok iyi, ama çok iyi koktu ha. Bu sebzeli bir şey.
Sebzeli, evet.
Kızartma tarzı.
Açmana gerek yok aslında.
Ha, patlıcan çek.
Patlıcan, çığırtma. O neymiş?
Böyle bir şey.
Of çok güzel duruyor.
Einfach patlıcan, domates,
Yemeğimizi aldık. Birazcık karışık bir tabak oldu bu sefer. Onu taşıyabilecek mi o? Yemekten çıktık. Buranın pizzası herkes çok alıp bitiriyormuş. Dün de denk gelmedik. O nedenle Fırat dedi ki bir de pizza yiyelim. Ama ben sıcak peynir yiyemediğim için <laughs>
bol kaşarlı ve sade domates.
sadece margarita.
Margarita.
<laughs> Burası bu arada snack bar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam şu şemsiyede biz oturuyoruz.
Selam canlar. Geldik şu an denizden, havuzdan. Güzel bir gün geçirdik yine, bol dinlenmeli 2 gün, 1,5 gün diyebiliriz aslında. Şimdi hazırlanıyorum. O nedenle dedim ki bir kamerayı açayım. Yüzüme hemen after sun sürdüm. Daha doğrusu her yerime. Şimdi de hemen serumla birazcık yandım bu arada. Böyle bayağı güneş kremi, güneş sütü her şeyi uyguladık. Böyle yanığımız olmasın diye. Güneşten de kendimizi koruyoruz. Ama fena da bir sıcak var. Ve bu hafif böyle bronzu da seviyoruz aslında yani. Herkes seviyordur bence. Makyajdan kurtarıyor bizi. Makyaj yapma gereği duymuyoruz o zaman. Ki bu sefer ben şimdiye kadar böyle çok kararırdım, çok esmer kalırdım. Bu sefer öyle olmadı. Neyse şimdi gelin hızlı bir makyaj yapalım. Ondan sonra tekrardan konuşuruz.
Fragen wir dich mal, bevor wir weil du hast ja nicht so viel, was du machen kannst, weißt du? Du hast die Stadt, du gehst was essen, dann
Hazırlandık, şimdi yemeğe geçiyoruz. Yemekten önce birkaç resim çekileceğim. Bugün balık restoranına gidiyoruz bu arada. A la carte fish, bir de İtalyan vardı. Biz dedik ki İtalyan hani iyi olur olmaz. Türkiye'de şimdi nasıl bilmiyoruz. Ve Almanya'da da çok fazla yiyoruz zaten. Dedik ki balık yiyelim. Yani Almanya'da balığa gerçekten hasret kalıyoruz diyebilirim. Çünkü balık restoranları yok arkadaşlar bizim oralarda. Yani var mı?
Var da çok iyi değil. Hani aynen tek yok abi.
Hep Yunanlar falan ama böyle tek balık yok bence. Mesela buralarda balık restoranları oluyor. Bizim Almanya'da öyle bir şeyler yok.
Almanya'da
Münih'te falan vardır belki ama.
deniz yok ki balık olsun, o da var.
Doğru. Evet, bizim orada deniz yok ki balık olsun diyor Fırat. Mantıklı. Neyse şimdi birazcık resim çekelim. Ondan sonra yemeğe geçeceğiz. Bakalım neler var. Saçımı yine şöyle topladım bu arada. Bu sefer de ucunu ördüm. En hızlısı bu oluyor. Kurutma, düzleştirme, hiçbir şeyden uğraşmıyorum. Zaten yok da yanımda. O nedenle topuz, toplu en ideal.
Ich das
Geldik şimdi denize karşı, yani A la carte restoran, balık restoranı buradaymış.
Bunun değil mi?
Şöyle son kez denize indik bu arada. 10 dakika sonra restoran açılıyormuş, yani yemek yeri. Arkadaşlar özleyeceğiz gerçekten. Bu sene çünkü daha izin yapmayı düşünmüyoruz, yani Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyoruz daha doğrusu. Aslında Ağustos sonu Eylül başı tekrardan Fırat'ın izni var ama yine mi Türkiye yapalım diye düşündük. Her zaman tabii ki de çok severek geliyoruz. Ama bu sefer artık 4. 5. kez olacak Türkiye'ye gelmemiz. Fırat dedi ki değişik bir şeyler yapalım. O nedenle büyük ihtimal bu son iznimiz. Zaten 3 gün sonra da dönüyoruz bu arada. Pazar günü dönüşümüz var. 2 gün tekrardan Kuşadası'nda vakit geçirip ailelerimizle döneceğiz inşallah. Yani denizimize yine hasret kalacağız. O nedenle şu an birazcık indik. Fırat da arkada beni bekliyor. Şimdi onun yanına gideyim. Bakalım menüde de ne varmış bugün. Balığa geçiyoruz.
Geldik şimdi arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldin.
Salatamız geldi şimdi. Mezelerimiz de geldi şimdi. Şimdi çorbamız geldi.
Okay. Es riecht aber sehr krass.
Balık çorbası mı bu? Balık çorbasıymış.
Es riecht
Tadına bakalım. Şimdi arkadaşlar bir menü daha devam. Daha doğrusu yemek. Bu artık ara sıcak mı oluyor bilmiyorum <laughs> açıkçası. Ama bayağı iyi duruyor. Bunlar kalamar herhalde değil mi?
Galiba.
Kızartılmış kalamar.
Galiba evet.
Şu an o kadar doyuyoruz ki yani gerçekten baya baya iyiydi. Ana yemeğimiz geldi <laughs> arkadaşlar. Şükür diyorum. <laughs> Yani o kadar çok yemekler geldi ki dedik herhalde ana yemek gelmeyecek artık ve doyduk yani. Şimdi balık, kuşkonmaz, marul, brokoli, havuç, ıspanak. Bu sos ne sosu tam olarak bilmiyorum ama bakacağız şimdi. Kapanışı şu an tatlıyla yapıyoruz. Baklava galiba. Çikolata kakaolu mu? Ha, sütlü baklava, yanına da dondurma. Şimdi çıktık arkadaşlar. Doyduk. Fena doyduk. Yani gerçekten çok güzeldi.
Şiştim, patlıcan ve ich schwör,
Değil mi? Ama bir çay eksik şu an. Şu an çay içmeye gidiyoruz. Orada maalesef sadece kahve vardı.
hayatımda öyle bir şey yemedim ben. 5-6 tane tabak geldi.
Şimdi çay içmeye geçiyoruz.
Şimdi çay.
Yukarısı bu arada restoran. Fırat diyor ki şu an hadi şimdi köfte yemeye. <laughs> Yani kusacağız artık, o duruma geldik. Daha da köfte diyor ya. Şu an oturdum. Saçım şuradan çıktı ve çantam yok arkadaşlar. Çantamı unuttum bir yerde. Çantam nerede? Aşağıda unuttum. Çantamı aşağıda unutmuşum arkadaşlar. Şimdi Fırat hemen çantamı almaya gidiyor. İnşallah duruyordur da. Kahve.
Ay bir komik şey oldu ya.
Ne oldu? Çantamı buldum. Komik bir şey olmuş. Anlat bakalım.
Benim Aufzug.
Çantamı şu an duydunuz mu bilmiyorum da ben bir tekrarlayayım. Çantamı almaya gittiğimde arkadaşlar Fırat asansörle çıkılıyor bu arada buraya. Asansöre binmiş, içeride bir adam varmış. Karısı da dışarıda kalmış. Karısı mı sevgilisi mi artık neyse. Fırat da adamın eşi de asansöre girsin diye hemen o asansördeki açma düğmesine basmış. Ama o açma düğmesine değil de daha doğrusu daha çok kapanma düğmesine basmış.
Kapanması.
5-6 kere o kapanma düğmesine basmış ki kapılar geri açılmasın diye. Ama aslında açılma düğmesine basmak istemiş. Adamla ikisi orada bir gülmüş, karı da dışarıda kalmış. Özür falan dilemiş sonra da. Yani acayipsin ya.
Können wir auch.
Şu an <laughs> asansöre bindik arkadaşlar.
Senin ben şom ağzını. Senin ben şom ağzını abi.
Bakın yani böyle evler olduğu için böyle kademe kademe asansörle gidip geliyorsunuz. İşte restoranda duruyorsunuz, odada duruyorsunuz. Şu an pek net gözükmüyor da keşke gündüz çekseydim.
Ha, 4 Schatz. Stehen nicht, bak.
Aa, orada tek 3 var. Neyse şu an aşağı iniyoruz maalesef. Biz yukarı çıkacaktık. Günaydın. Herkese yeni bir sabahtan merhaba. Kalktık. Şu an hazırlanıyoruz. Daha doğrusu bavulumuzu falan toparlanıyoruz. Toparladık. Şimdi de kahvaltıya geçeceğiz. Kahvaltıdan sonra da çıkıyoruz arkadaşlar. 11 otobüsüyle Kuşadası'na geri dönüyoruz. Günlerden bugün Perşembe bu arada. Şimdi tekrar kahvaltıyı çekmeyeyim. Hep aynı olmasın. Zaten fazla bir şey yiyemeyeceğiz diye tahmin ediyorum. Çünkü daha yeni kalktık. Bu videoyu da burada kapatayım diyorum arkadaşlar. Bugün zaten yarım günü yolculukla geçecek. Ondan sonra da Ensar'ıma kavuşacağım. O kadar özledim ki gerçekten sizlere anlatamam. Neyse kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da desteklerseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.